Bugün bölümümüzde Prop Hunt oynuyoruz. Lan. Evet, Deat Run'da Murder da gelebilir, bilmiyorum. Zaten çıkabilirim. üç oyun bir video olacak. Sadece ben miyim? Aynen, tek benim. Hmm. Adamı gördüm de çaktırma. Sen ne Hunter olacaksın? İşte bilgisayardakinin aynısı resmen. Evet, üstüne çıktım. Hoppa. Lan nerede? Nerede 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 la? Nerede ki la? Allah aşkına. Evet, bir tanesini avladım. İşte bu gerizekalı. Evet. Ama yirmi canımı bıraktı. Gerizekalıyı batış ediyor. Vurdum.
Fazla sesin çıkıyor bak.
Aynen. O buralarda bir sürü var. Oy. Bir tane daha akladım arkadaşlar. Neyse neyse neyse. Neyse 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 neyse. Delirdi. İntihar etti. Neyse, ben de bir tane daha var. Şimdi. Ne kadar kaldı? <laughs> Allah aşkına Allah. Hepsinden iki tur oynayacağım. Zaten az kaldı saniyeler. Lol. Olamaz, oyun hata verdi. Play game, server bir, play. Evet arkadaşlar, şu an sinir krizi geçiriyor.
Sen bir şey olur mu?
Avlamak çok kolay.
Bir şey olur mu? Saklan saklan bir şey olur mu?
Avlamak çok kolay aslında.
Bilgisayar yüklensin.
Yok yok yüklendi. Ben hatta Google'a dedim.
Tamam bekle. Tak.
Evet. Adam geliyor. Allah var.
Çarenin kapı. Yüklendi mi?
Şimdi. Evet arkadaşlar.
Hı?
Bu son turum.
Yüklendi değil mi?
Hı hı. Gelmiş şey.
Dosyaları görüntülemek istersen.
Evet evet evet.
Nasıl
Çöp kutusu falan alabilirler.
Benim ayağıma yeni klasör.
Yeni klasörlerden. Tıkla.
Evet evet evet. Bir sürü adam var la. Evet, onun için saklanabilirim.
Ulan Koparım.
Sen neredesin? Gidiyorum abi. İçine gireceğim.
Bir dakika.
İçine girmek istiyorum. İçine girmek istiyorum.
Hep açılıyorum ben.
Gel lan. Lol.
Bugün zavallı dostlarımı ziyareti.
Hadi o nasıl? Bana gelmiyor. Hadi. Oo!
Ama bakma.
Ha.
Dosya al be.
Problar. Evet, adamın içine geldim. Oo.
Hı.
Oo. Oo.
Veda
Ona vurursa da var tabii.
Oo.
ediyorum hatıralara.
Oo.
Bu ayrılık beni ağlatır belki.
Oo.
Bak şimdi dur. Dur.
Oo.
Hmm,
Oha.
Hmm.
Oha.
Oyunda sonra ben de adım yabancı.
Oha.
Yabancı. Benden sonra tekrar.
Oha.
Ya bir falcı.
Geldi.
O ne ya?
Saldırın.
Ne?
Orada bir şey diyor ya. Ya bir şey. Ya falcı.
Evet, saldır.
Ya bir
Evet.
Ya falcı.
ya bir ya masalcı ya bir falcı mı ne?
Evet. Evet.
Tamam.
Evet. Evet. Evet.
Sen ne diyorsun lan?
Evet.
Çatlak.
La.
Yeşil yeşil acayip bir insanmış.
<laughs>
İkiniz de zıplıyorsunuz mu? Bana mı öyle geliyor?
Zıplıyoruz. Kadir abim konuştu.
Ay gene dosya al demedim.
Ağzıma.
Oha.
Tam ben almadım diye. Sana.
Dosya al dedik değil mi?
Oh, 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 oh,
Yanlış
Hı.
kaybetti adam.
ben.
Hunter ben alacağım, bana ne?
Tamam.
Adam nerede? Hunter zamanı. Hunter.
Allah.
Adam yok. Of. Çöp kutusunun içine gireceğim. Bu da belli olmuyor.
Veda ediyorum. Gene yeniden ediyorum.
Adam nerede la?
İptal de.
Adam nerede? Ya kaçtılar.
Dedin mi?
Hı hı.
La la la.
Hani?
Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi katil oynuyoruz. Katil bu Epsafafas. Saldır lan.
Kaç tane var lan?
Bıçağımı çıkarmalıyım dostum. Evet. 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 Evet.
Ben Google'da görüyorum ha.
Şimdi osur. Oo. Evet, öldürme anı. Öldür lan. Oh yeah. Gigi. Kazandım. Şaka yaptım. Oh yeah.
Bismillah.
Katilden uzak durmaz. Ama silahım yok. Hani.
Bir damla yaş düştü.
Ne? Ne ne ne?
Tüm çiçekler.
Twitter.
Oo, beni İspanyol zannetti.
Şu dermoki kutusuna koyar mısın?
Ne lan?
Oo.
Şu dermoki kutusu var.
Oo la la. La.
Şu mu?
La.
Aynen.
La la la.
Boşalttığın her şeyi kutuya çekti ha.
O la la. Ne ne.
Son bir saat değil be gözüm be.
Neyse boş ver boş ver. Oh. Kazandım.
Sorsalar döneceğim.
Hack açmalıyım burada, hack.
Ben deli.
Evet.
Hemen iki dakika.
Evet, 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 evet.
Sonra başında şey yapabiliyorsun.
Aa, katil. Katilin mezarını buldum. Selam. Onur.
Dur tamam dinleyeyim.
Bana ne lan Onur? Kendisini öldürmüş.
Şimdi girip çıkış yap. Kendininkine girer.
Şimdi
Ben şunu kaydedip çıkış mı yapayım?
haleluya.
Ah! Düşüyordum az daha.
Evet, evet, evet.
Çocuğum şey yap işte ya.
Oh yeah. Bunlar nerede?
Yok koçum. Direkt çıkış yap.
Bunlar nerede parti veriyorlar?
Şey kaydetmene falan gerek yok.
Partici parti. Parti. Ah, parti, parti.
Yok dedi.
Bir adam buldum. Ama katil. Sen katilsin, gel lan. Evet, bu kırmızı yazdığına göre katil. Şaka yaptım tabi. İki sen de katilsin. Aa, katil geldi. Bir dakika. I'm murder. Wow, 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 wow. Şaka şaka. Pa, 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 pa. Silahlı birisini bulmalıyım.
Bir dakika.
Yes. Yes. Wow. Kandırdı. Kandı. Kandı. Kandı.
Ay bak ben düşüyordum ya.
No murder.
Kandılar lan.
Hani renkleri mi değiştireceğim bana mı? Ha şey var pardon.
Oo, bir dakika. E S P
<clears throat>
P
Bunun babası.
Murder. E S P Murder. Aa.
Çıkış ya.
Go go fast. Nı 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 nı.
Şimdi tekrar.
Bak onu vurursa ben silah alıp kafasına bir geçeceğim.
Buradan müzik açayım mı?
Hadi lan.
Sonra senin kapatı unuttun beni aç.
Vur vur ağzına ağzına. Allah aşkına. Ben dedim E S P. Sizin kadar mal görmedim valla.
Ben gördüm.
Bu adamlar tam bir gerizekalı. Ha silahım.
Birine benziyor ama.
Yeah. Tam bir gerizekalı bak. Ben katilin ismini söylüyorum, geliyor beni vuruyor. Katil söylüyorum, beni vuruyor.
Akrabalık var demek ki.
<laughs> Başım kırıldı. Beni vurdu. Hoşichiko. Şimdi katil olduğunu ben biliyorum. Uzakta doğan katil oluyor.
Alt G R Q muydu şey?
Gel lan buraya.
E.
Geliyorum ağzına burnunu kırmaya. Sensin o. Ölmedin mi? Evet. Acıdım.
Unuttun mu beni?
Açsana hadi.
Geliyor.
Ağzını burnunu kırmaya geliyorum. Oh yeah. Silahımı almadım. Oh, fail. Deat Run'ı oynayamayacağım için özür dilerim. Geçen videoyu artık bay bay. Şaka yaptım. Dadı. Açın lan. Neyse boş ver. Başka bir gün oynarım, bay bay.